Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın böyle tertemiz bir kümesten size sesleniyorum bugün. İki gün önce arkadaşlar kümesimizi temizledik. Amerikanolarımızı aldık. Bakın şu an üst tünek tamamen dolu. Onun dışında arkadaşlar bakın üç kat daha tüneğimiz var. Burası büyük bir kümes. Burada şu an yaklaşık horozlu tavuklu karışık elli tane safkan kendi üretimimiz Amerikanolarımız var. Bunlar bizim anaç takımımız arkadaşlar. Şöyle buradan paylaşacağım hayvanlar var. Yani sözünü verdiğim. Normalde biliyorsunuz ben anaç vermiyorum. Ee, İstanbul'dan bir abimiz var gelecek. Ee, Emel Hanım var. İbrahim'e verdiğim bir beş artı bir söz var arkadaşlar. Canlı yayında vermiştim. Yani bir on beş yirmi tane kadar hayvanı vereceğiz. Geri kalan otuz tane hayvanla. Yani bunları şöyle söyleyeyim. on tane Black Americano tavuk, on tane Blueameraucana tavuk, beş tane Splash Americano tavuk. Ne yaptı? yirmi beş. yirmi beş tane tavuğumuza da, tavuğumuza da şu gördüğünüz adamlardan, Black Americano'lardan beş tane koyacağız. Ve buradan e, arkadaşlar civcivlerimizi alacağız inşallah. Burası bizim Americano üretim kümesimiz oldu eski günlerdeki gibi. Ben ilk hayvan beslemeye başladığımda burada benim on yedi tane mi on sekiz tane Americano'm vardı. E, bunların her renginden beşer tavuk bir horoz vardı. Sadece bir tanesinden dört tane vardı diye hatırlıyorum. Tabii altı on iki. Evet, dört artı bir splashlardı. on yedi tane Americano ile başladım ben bu işe. on yedi, on yedi tane Americano'dan herhalde iki senede arkadaşlar yaklaşık bir üç yüz tane civciv çıkardık. Bu senede C R D'den yaz sezonunda yaklaşık yüz tane civciv kaybettik. Yani yarka, hatta civciv değil arkadaşlar, yarka kaybettik. Bakın özellikle Splash Americano'larım kalmadı desem yeri. Bu, şu an burada üç tane mi dört tane mi ne tavuk var. Splash Americano'lardan, o yüzden civcivlerinden kendime biraz ayıracağım. Ee, hayvanlarımız şöyle arkadaşlar, hepsi standart. Böyle bizim kendi üretimimiz. Hiçbir şüphemizin olmadığı hayvanlar. Şöyle göstereyim. Bakın burada hayvanlarımız var. Burada horozlarımız, tavuklarımız, blue'lar, bilekler. Bakın splashlar. Bu arada arkadaşlar bu kümesim benim ee, ilk yaptığım kümes. Buradaki uzunluk bir seksen beş. Dip tarafta iki otuz yüksekliğinde. Şimdi buranın arkadaşlar e, talaşını yeni değiştim. Biliyorsunuz burada diğer yarkalarımız vardı. Ligorin horozlar vardı küçük. Onların hepsini çıkardım. Bu arada arkadaşlar yumurtalarını da göstereyim. Bakın bu kümese alışık oldukları için böyle maviş maviş şöyle çıkarayım hatta. Arkadaşlar. Şöyle koyalım. Daha net belli olsun.
Ay arkadaşlar, zor işler bu işler. <laughs> Çarşambayı, par-, evet, salıyı çarşambaya bağlayan gece. Bakın böyle maviş maviş yumurtalarımız var. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Salıyı çarşambaya bağlayan gece arkadaşlar bu kümesi gece saat üç buçukta tamamlayabildim. Temizliği, işte burayı çamaşır suyuyla dezenfekte etmesi, ta-, yeni talaşı sermesi, hayvanları, diğer hayvanları taşıması, bunları buraya getirmesi. Gece saat üç buçukta işim bitti. Çarşamba sabahı da saat sekizde kalkıp İstanbul'a gittim. Perşembe günü akşam gelebildim. Çarşamba akşamı gelemedik arkadaşlar. O yüzden yarın size iki günlük yumurta toplama videosu çektim yarın için. Bugün özellikle paylaşmıyorum ki kaç gündür peş peşe yumurta toplama videosu oluyor. Yani amacım yumurta toplama videosundaki şuydu. Ee, eksi on on bir dereceleri gördük arkadaşlar ve bir hafta boyunca havalar bayağı soğuk gitti. İşte şu, şu tavuk çok yumurta yapar, bu az yumurta yapar, soğuktan etkilenir, etkilenmez, hasta olur. Bunların hepsini beraber yaşamış olduk aslında. Yani zor bir süreçti. Sularımız dondu, kümesler dondu. Bakın buradaki U F O ısıtıcılar tamamen yanıyor. Bir haftadır yanıyor. Ee, diğer taraftaki hayvanlarımız kalabalık olduğu için çok büyük sıkıntı olmadı. Ama burada mesela hapşırık, tıksırıklar var. Ee, bu hayvanlar eksi on biri gördüğü zaman normal arkadaşlar. Yani, e, biz olsak ölürüz diye düşünüyorum. Şimdi limon brakelim var bir tane. Bayağı kötüydü durumu. Aldım, linkospektin yaptım. Ve şöminenin başında şu an kolide ısınıyor. Ee, bir tane neydi o? Japonezim gözü hafif kapanmıştı. Black Modles Japonez. Ona iğne yaptım. Onu da eve götürdüm. Yani evde böyle çocuk gibi sevgiyle hepsine bakmaya çalışıyoruz. Hayvanlarımız ölmesin istiyoruz. Yani bunlar can. Ee, şöyle bir durum var. Yani bir şekilde bu hayvanların ferahını sağlamak durumundayız. Bu hayvanı besliyorsak, bunlar bize emanetse bu işin hakkını vermek durumundayız. Ha, veremiyorsak o zaman yapmayacağız arkadaşlar. Yani bunun çözümü bu. Yani bu hayvanlara bakacaksak, bakın şimdi bu hayvanımızın gözünde bakın. Su mu içti, köpürcük mü var? Yani bence köpürmüş. Şu an bir sıkıntısı görünmüyor. Hapşırma, tıksırma yok ama yani bir gözünde ya oradan su içerken bir şey oldu ama bence köpürmüş. Yani şimdi bu hayvanlara eğer bakıyorsak işte gecesi gündüzü yok bu işin. Bunlara sahip çıkacağız. Bakın böyle güzel güzel hayvanlarımız var. Bakın arkadaşlar ayak renginden ibik yapısına kadar, sakallarına kadar. Yani Amerikano benim göz bebeğim. İlk göz ağrım. Çok güzel hayvanlar. Adamım, nasılsın?
O yüzden arkadaşlar yoruluyoruz, yorulmuyor değiliz. Ama bu canlarımız için yani bunu besliyorsak dediğim gibi yapmak zorundayız. Şimdi burada benim iki metrelik bir nipel suluğum var. Ee, burada bayağı kalabalık hayvan bakıyordum. üç tane de arkadaşlar on beş kiloluk yemliğim var. Buradaki kümesimin ölçüsü yediye üç, yirmi bir metrekare. Şöyle uzaktan göstereyim. Ne var arkadaşlar buradaki kümesimizde? Bir tane güneş için camımız var. Kışın açamadığımız zaman hava girmesi için. Şimdi geldiğimde şunu özellikle tam açtım size göstermek için. Normalde şu kapalı olandan göstereceğim. Bakın yazın bu camları tamamen açıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu açtığımızda böyle şu an vasistas diyoruz. Yarım açılır. Şu şekilde pimapen bir penceremiz var. Dışında sinekliği var. Bunu yazın ne yapıyoruz? Bu şekilde mandalı var bunun arkadaşlar. Yani hani kümes yapmak isteyen arkadaşlar oluyor. Kümes yapım videolarını seviyorsunuz. Özellikle burayı bir tanıtayım istedim. Zamanında İbrahim tanıtmıştı. Bakın şöyle bir mandalı var bunun. Şurada. Bu mandalını şurada yeri var. Yerine takarsanız kışın şu şekilde. Sonuçta ne kadar soğuk da olsa arkadaşlar buraya bir temiz hava girişi lazım. Zehirli gazın çıkması lazım. O yüzden böyle bir yarım açılırlı cam her zaman işinize yarar. Şu sabit bir kanat arkadaşlar. Bakın buhar oldu. Şöyle göstereyim. Niye? İçeride ısıtıcılarımız var, hayvanlarımız var. Hayvanlarımıza da bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Bakın böyle bunlar tüneyi çok seven hayvanlar. Devamlı tünekte büyüdüler. Zaten geçen seneki anaçlar da var burada. Böyle kocaman bir tüneğim var. Bu hayvanlara çok fazla. Hatta şöyle bir planım da var. Şu karşıdaki bıldırcın kümesini oradan kaldırmayı düşünüyorum. Ee, şu camdan, camın köşesinden şu kapının köşesine dikdörtgen şeklinde yaklaşık orası e, iki metreye arkadaşlar iki buçuk metre gibi. Yani beş metrekare. beş metrekareye yirmi beş tane hayvan değil de on tane bir takım koyabilirim. Nasıl bir takım yapmayı düşünüyorum? Bizim ligorinlerimiz var ya, beyaz ligorinlerimiz. Black Modlet horozlarla birlikte. Çünkü ligorin civciv e, talebi çok geliyor. Şimdi oraya da diğer horozlardan koyduğumuz için kanı karıştırmama adına. Buraya on artı iki veya on artı üç de olabilir. E, ligorin üretim için koymayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Yapalım mı? Black Modlet ligorin de bulursak ne yaparız? Beyazları çıkarız. Direkt bilekleri koyarız. Beyazlara bir beyaz horozla birlikte belki kanı devam ederiz. Şu an öyle bir niyetim var. Çünkü burası büyük bir kümes. Burada otuz tane hayvan besleyeceğiz. Metrekareye beş hayvan desek altı metrekare yeterli. Ee, ama burası şu an yirmi bir metrekare arkadaşlar. Ha, buranın şöyle bir güzelliği olacak Amerikanolar için. Bakın burada bir tane de tavuk çıkışım var benim. Eskiden ben burada hayvan bakarken şu büyük kapı da devamlı kapalıydı. Yumurta toplamak için sadece açıyordum. Burası da devamlı açıktı. Ee, bu kapıdan istedikleri zaman girip çıkıyorlardı. Gece gündüz açık kalıyordu. Çünkü korsan o zaman dışarı kaçmıyordu arkadaşlar. Ee, kangalımız. Şimdi korsan, hatta şöyle söyleyeyim, iki haftadır e, kaçak. Muhtemelen biri bağladı. E, geri gelmedi çünkü normalde gider gezer gelirdi.
Bekliyoruz bakalım. İlla ki biz salacaklardır. Saldıklarında direkt gelir. O yüzden bu hayvanlarımızın şimdi bahçesini sınırlayacağız. Diğer hayvanlarla karışmaması için Amerikanoları buradan dışarıya salacağız. Yani serbest salınan, serbest gezen bir süs tavuğu kümesi olmuş olacak eski günlerdeki gibi. Yani öyle olduğu zaman arkadaşlar belki yumurta verimi düşüyor ama yani ben dayanamıyorum, vicdan yapıyorum. Hayvanlar içeride kapalı kaldı mı sıkıntı yapıyorum. E bu kadar hayvanı da tek tek salmaya kalktığımız zaman e, ona can dayanmıyor. Yani normalde haftada iki üç gün en az salmak lazım. E şimdi ben buradaki bütün takımları ayrı ayrı salıp toplaması elli tane hayvan var burada arkadaşlar. Bakın şöyle boydan boya bunların hepsi Americano. E bunları nasıl salacağım, toplayacağım biliyorsunuz ayırmıştım Blue, Splash, Black olarak. Şimdi o yüzden tekrar karışık beslemeye karar verdim. E, Black horozla eşleştiklerinde arkadaşlar herhangi bir renk kırması olmuyor. Aynı astroloplardaki gibi. Blue tavuklar işte oranına bağlı olarak Blue, Splash ve Black olarak civcivler alacağız. Niyetimiz o. Bakalım İnşallah muvaffak oluruz. Yani orası dolu arkadaşım. Gidiyorsun oraya atlamaya çalışıyorsun. Serseri seni. Durumlar böyle arkadaşlar. Amerikanoları alacağız, alacağız, alacağız dedik. Ve aldık. Bakın şu kızlarımızın güzelliğine bakın arkadaşlar. Horozları ayrı güzel, tavukları ayrı güzel. Yani diğer hayvanlara bu kadar yaklaştığımda biliyorsunuz. Bakın nasıl kafayı eğiyor, bakıyor. <laughs> Yerim ben senin sakallarını, yerim senin. Kızma kızma, tamam. Ee, Amerikanoları ben çok seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Hayvanlarımıza çok kolay nazar oluyorlar. Bakın şöyle nipel çanaklarını da yıkadım. Diğer hayvanlardan herhangi bir hastalık gelmesin diye sirkeli suyla yıkadım. Ee, böyle güzel güzel kümeslerini yaptık. Tertemiz oldu. O yüzden bir maşallah esirgemeyin. Bana da maşallah deyin arkadaşlar. Çok yoruluyorum. <laughs> Sadece tavuklara değil biz de nazar olmayalım. <laughs> Bu aralar bayağı ciddi e, mesai harcıyorum arkadaşlar, şaka bir yana. Yoruldum, yalan değil. Ee, ama Allah'a şükür hayvanlarımızın verimleri güzel, moraller iyi. Ee, yumurta yapıyorlar. Sağlıklar da fena değil. Bu kadar soğuklara rağmen ufak tefek hapşırık tıksırıklarla atlatıyoruz. Sürpriz kayıplarımız olsa da. O yüzden durmayacağız. Mücadeleye bu hayvanlarımız beslemek, e, besleme niyetine devam ettiğimiz sürece sahip çıkacağız. Bunlara başkası sahip çıkmaz. O yüzden arkadaşlar kendime de bir maşallah istiyorum ilk defa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu canlarımızın civcivlerini de inşallah hep beraber böyle çok çok çıkaracağız ve büyüteceğiz. Sizlerle de paylaşacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.